Aybars. Nasıl? Yüzecek misin? Yüzmek ister misin anneciğim? Yüzelim mi? Çıkartırız oğlum ayakkabılarımızı. Bak Aybars şelaleye. Aybars baba sandalyeleri getirsin, buraya oturalım, olur mu anneciğim? Çok güzel bir yer. Aybars ayakkabılarımızı çıkaralım gel. Anneciğim. Çıkaralım mı ayakkabılarımızı? Tamam annem. Hayır, şapkayı çıkaramayız. Güneş geçer başımıza. Al oğlum. Attın mı suyun içine? Yakala bakalım. Bir yaprak. Başka? Kaç tane yaprak yakaladın Aybars? Aybars. Evet. Ama onu alamazsın, düşersin anne. Al sen şunu. Aferin. Hayır, at tekrar yakala Aybars. Yakala. Evet, bir yaprak. İki yaprak ve üç yaprak. Üçünü de aldın Aybars. Üçünü de aldın, elinde üçü de. Evet. Üç tane. Al. At yine. Tuvaletin mi geldi? Tamam, hadi gel gidelim anne. Hey. Hadi bay bay oğlum. Görüşürüz.